Vatandaşıyım. Türkiye'de büyüdüm. Atatürk'e aşığım. Ama Türkiye bombok bir ülke. Türk halkı bombok bir halk. Düşük zekalı, kıskanç, fesat, kendinden iyi olanı çekemeyen, kendinden iyi olan herkesi mahvetmek isteyen rezalet bir yapıya sahip. Türkiye'den bir bok olmaz. Bir bok olmaz yani. Umutsuzluk aşılamak da istemiyorum ama halk bu zihniyetteyken, ahlak bu seviyedeyken gibi bir geleceğimiz olacak yani orada. İmkanı olan defolsun gitsin kardeşim. Orada yaşayacaksanız da en azından çevrenizi daha düzgün bir hale getirmeye çalışın. Bomboş insanlarla muhatap olmayın. Ben o hatayı yaptım. Bak bomboş, beyinsiz insanlarla muhatap oldum. Ne gerek var? Şimdi birincisi çok güzel konuşmuşum. Ya ağzıma sağlık. Söylediğim her şey doğru. Halen de arkasındayım. Hiç öyle pişman falan değilim ya. Yanlış bir şey söylemiyorum ki. Söylediğim her şey gerçek. Erdoğan'a oy veren %50'ye bakın. Bütün özgürlüğünü, bütün beynini bir adama bırakan ve onu peygamberleştiren, hatta Erdoğan istese karımı bile veririm diyen, onu peygamberden Allah'tan büyük gören adamlara bakın. Savunulacak yanları var mı?
Erdoğan'ın gör milletini sahibini. Allah beni versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı.
Abi Tayyip Erdoğan anamın üstünde yakalansa orospuluk anamdadır. Tamam mı abi? O adama hiç kimse bir şey diyemez.
Seviyorum. Istırırım Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Ne yaparsınız?
Istırırım.
Istırırsınız.
Tabii.
Seviyoruz onu, seviyoruz.
Yalarım bile.
Recep Tayyip'e benim canım, kanım, karım, kızım, çocuğum feda olsun.
Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Peygamberimiz Tayyip Erdoğan.
Şehit kanı çiğnenmedi.
Muhammed'den sonra o geldi. Başka peygamberimiz yok. Tayyip Erdoğan peygamberimiz. Peygamberimiz ona tapıyoruz. Ona tapıyoruz.
Öte yanda muhalif, solcu, entelektüel geçinen tayfaya bakın. Birazcık başarı gösteren herkesi dibe çekmekten başka bir şey yapmıyorlar. 2 gün destek verdikleri insanları 2 ay boyunca bitirmekle uğraşıyorlar. Kıskanç, vasıfsız, haset dolu, ezik bir millet yani. Kusura bakmayın, bu iş böyle. Ne yani Diamond Tema hakkındaki gerçekler dediğiniz şey zaten çıkıp internette kendi kanalımda konuştuğum şeyler mi? Herkesin bildiği şeyler mi? Bu mu yani, sır mıydı bu? Gizleyen yok ki kardeşim. Ben söylemişim zaten ve hala aynı şeyi söylüyorum. Türk halkının %10'u belki doğru düzgün bir zihne ve karaktere sahiptir. Ki bu bile iyimser bir sayı bence. Ama kalan %90'ın hali ortada. Ve bu profesör arkadaş da bunun ispatı. Ülkemizin profesörleri bile bu zeka seviyesindeyse eğer, bu ahlak seviyesindeyse bu zaten benim haklı olduğumu gösteriyor. Profesör böyleyken halktan ne bekleyeceksin ki? Aha buyurun bir profesör daha göstereyim ki daha önce göstermiştim zaten, bilenler biliyor. Bak bu adam da profesör.
Bana oyun bağımlısıyım diye gelen konuştuğum çocuklardan böylesini hiç görmedim. En kötüsü o sosyal medyada mesela Diamond Tema, bakın söyleyeyim burada. Diamond Tema diye bir alçak var. Bu alçak YouTuber. Herkes girsin baksın. Diamond Tema. Bu yurt dışında mı yaşıyor, Türkiye'de mi yaşıyor, nerede yaşıyor onu da bilmiyorum. Hiç İslam'la bir bağ yok. Eğitimini almış. Bir proje birisi. Bana ne kadar İslami camiadan, inancından kopmuş çocuk geldiyse hepsi bunun abonesi.
Bakın burası çok önemli. Bir baksınlar bilgisayarında, telefonunda çocuğun diamond tema açık mı? Veyahut onu takip etmiş mi?
Ne bu?
Bu ne biliyor musunuz? Bu agnostik yapıyor çocuklara.
Yok şey mi? Ya oyun mu bu?
Yok yok, bu şey YouTube'da bir adam.
He.
Yetmez mi kardeşim? Buyurun kendi atasına, kendi kurucusuna, kendi tarihine neler söylüyor millet? Bir dinleyin bakalım. Dinsizler hakkında ne düşünüyorlar? Bir bakın.
Çocuğunuz size ateist olduğunu söylese ne yapardınız?
Çıldırırım vallahi, aklımı yitiririm yani, çocuğumu düzeltmeye çalışırım.
Oğlunuz veya kızınız ateist olsa ne yaparsınız?
Oğlumun
Siz abi?
Analarına karışmam, evlatlıktan reddederim.
Kırılmadık sopa bırakmazdım ki belinde.
Çok şaşırırdım ve herhalde döverdim yani. <laughs> Öyle düşün.
Valla ateist olduğunu söylese kafası üstüne yere vururum kendini.
Yani Allah'a inanmayan bir abdestsiz, gusülsüz olmuş olur. Onun yaptığı yemek bile yenmez yani.
Allah'a inanmayanla yan yana durmak bir hata.
Sen 100 yıl önce Almanya tren yaparken, araba yaparken senin 100 yıl önce atan ne yapıyordu? Atan ne yapıyordu? Söyle, atan ne yapıyordu? Atan ne yapıyordu?
Atatürk bizlere kadar sevmiyoruz. Türkiye'yi de Atatürk kurtarmadı.
Yiğitlik yapıyordunuz oğlum.
Şimdi elbette halkın %100'ü de böyle değil. Olamaz zaten. Öyle olsa beni kimse takip etmezdi. Bu 1 milyon kişi nereden geliyor? Şeriatçılardan mı geliyor yani? %90 dememin de sebebi bu. Aklı başında insan sayısı çok az ve biz de onlara hitap etmeye çalışıyoruz. Bakın şu Diamond Türklere saldırdı diyen, Arnavut ırkçısı Diamond Tema Türklere küfretti diyen bu tip paylaşımlar yapan adamların videolarının sonuna bakalım. Ekranda gösteriyorum zaten. Bakın videonun sonuna ne yazıyorlar? Seheri satmaya benzemez. Ya bu adamlar daha bir ay önce Ekşi Sözlük'te veya YouTube videolarında benim karımı sattığımı, pezevenk olduğumu, bu yüzden Türkiye'den kaçtığımı söylüyorlardı. Bu zihniyet daha 2 ay önce benim annemin kendisi 13-14 yaşındayken kendisinden 50 yaş büyük bir adamla evlendiğini, benim gayrimeşru olduğumu, piç olduğumu söylüyorlardı. Ondan öncesinde başka şeyler söylüyorlardı. 1000 tane sayarım yani. Bu sadece anonim profillerin yaptığı bir şey değil. Devleti yönetenler bu kafada. Ben 25 yıl bu zihniyeti yücelten, baş tacı yapan bir halka başka ne söyleyeceğim? Az bile söylemişim. Ha bu demek değildir ki Arnavutlar süper zeka veya ben Einstein'ım, ben gelmiş geçmiş en büyük adamım <laughs> falan, öyle bir iddiam yok. Balkanlar da aynı. IQ seviyesi zaten yakın yani, çok bir farkı yok. Ve bunu görmemek için kör olmak lazım. Kaçınız milletinizden memnunsunuz kardeşim? Kaçınız sokağa baktığınızda, halka baktığınızda bu insanlardan, bu zihniyetten, bu zekadan, bu eğitimden, hatta bu din anlayışından memnunsunuz? Ama bu iftiracı profesörlerin bir bahane bulmaları gerekiyor tabii. Bu yüzden de uydurdukları bir tane yalanı başka bir gündemle, başka bir yalanla kapatmaları gerekiyor. Beni öcü, deccal falan yapmaları gerekiyor. 6 yaş mevzuunda olay patladı ve millet bana destek verdi ya, hani bir anda gündem olduk ya.
Yedirememişler. Kıskançlıktan mıdır, eziklikten midir bilmiyorum. Biz varken böyle adamları parlatıyorsunuz ya, biz daha iyiyiz tribine girmişler. Bu yüzden de Diamond öcü, Diamond tükaka. Bunlar şarlatan, bunlar Z kuşağı, bunlar bilmem ne. Kusura bakmayın da tırnağım kadar olamadınız yani. Olsaydınız zaten saldırmakla uğraşmazdınız, oturup ağlamazdınız, işinize bakardınız kardeşim. Kaç tane ehli sünnet, hadisçi, kaç tane böyle din alimi hocanız varsa da tokatlayıp gönderdik. Birçoğu da karşımıza çıkmadı. Mesela bana reddiye yapan birçok kanal vardı. Bunlara özelden de teklif gitti, reddettiler. Birçoğu hatta yorumları kapattılar. Bakın şu anda ekranda var. Ve bu profesör arkadaşın çıktığı bu kanalda videonun altına ya Diamond belgeyi gösterdi, daha ne konuşuyorsunuz, yakışmadı, bir siz kalmıştınız bu adama saldırmayan tarzında yorumlar geldiğinden yine çok objektif, çok eleştiriye açık olduklarından dolayı videoyu yorumlara kapatmışlar. Yani siz her yerde konuşacaksınız, her yerde hakkımda atıp tutacaksınız. Kimse altına gelip gerçekleri yazamayacak, konuşamayacak, beni savunamayacak. Ben kalkıp kendimi savunduğumda da Diamond Tema drama arıyor, Diamond Tema gündeme gelmeye çalışıyor. Bu adama da bir destek verdik, kendini bir şey zannetti falan filan. Defolun gidin kardeşim ya. Ben 2 hafta önce o siktirin gidin yayınını boşuna yapmadım. Sizin zihniyetinizi ben istemiyorum. Sizin siyasal İslamcılardan, şeriatçılardan bir farkınız yok. Siz muhalif falan değilsiniz. Ilımlı İslamcı, modern İslamcı, bilimsel İslamcı falan değilsiniz siz. Siz kıskanç, çekemeyen, ezik, aşağılık kompleksinden geberen insanlarsınız yani, ihtiyacım yok. Buyurun devam edeyim.
Tema dediğimiz bu kişi Sinan Canan'la bu şahıs defalarca program yapıyor. Ve Sinan Canan'la sürekli program yapıyor.
Bu arada defalarca değil, bir kere yayın yaptık ve onu da Cüneyt Özdemir'in kanalında yaptık. Yani kendi kanalımda bile değil veya ben ona konuk olmadığımda. Hani madem sallayacaksın öncesinde bir bak be kardeşim. Sen bir profesör olarak araştırmalarını bu şekilde mi yapıyorsun yani? Ha Sinan Canan'ın 10 yıl önce yaptığı bir konuşma, attığı bir tweet bilmem ne, bunlara da reddiyeler yapmışlar programda ama orası beni ilgilendirmiyor. Ben Sinan Canan'ın din kardeşi veya avukatı falan değilim. Kaldı ki 10 yılda adamın fikri değişmiş de olabilir. Bilmiyorum yani, o kadar yakından takip etmiyorum. Can ciğer dost değiliz. Biz zaten arkadaş olarak da değil, iki zıt görüşün tartışmacısı olarak yan yana gelmişiz. Ama güzel bir sohbet dönmüş, laçkalaşmamış, kimse üslubu bozmamış, gayet bilgilendirici, hoş bir program ortaya çıkartmışız. Olay bu yani. Neyse.